Fitleştir kanalından hepinize merhaba dostlarım. Ben Ömer.
Ben de Baki ama bir eksik var. Sen sıkıysan ben de sıkacağım.
Sen de.
<laughs>
Bugün kollarınıza pump büyüsü yapacağız ve kollarınızı devasa şişireceğiz. Muhteşem bir kol antrenmanı geliyor.
Aynen, güzel bir biceps triceps antrenman atacağız.
Bir de bilek.
Evet, olmazsa olmazımız.
Bir de bilek.
Bugün Ömer'i biraz haşlayabilirim. <laughs> Videoda görebilirsin.
Belki ben haşlayabilirim. <laughs>
Belki de o beni haşlar, bilmiyorum. Bitirdi beni. Artık kim kimi yerse.
Yani vita- vitaminsiz olsam da
O zaman biz antrenmana kaçıyoruz.
haydi antrenman. Şimdi antrenman öncesi nasıl beslendik?
Bunu ben alayım.
Bundan biraz bahseder misin?
Vallahi bundan bahsetmek istemiyorum. <laughs> Bugün biraz pis beslendim.
Bence de bahsetme.
Çok çok yedim ya. Çok deli yemek yedim.
Karışık tost, karışık sandviç.
İki bardak çay içtim. Bir tane sade soda içtim.
Güzel. Güzel, en azından çay sağlıklı. Bir de soda.
Normal yani. Aynen.
Ben de dünden yaptığım kepekli pirinç vardı, bir avuç. Çıkmadan onu yiyeyim dedim. Biraz glikojen depolarını doldurmak için. Oğlum kelebekten korktum ya.
Bu konuda Ömer'i çok takdir ediyorum.
<laughs>
Gerçekten beslenme konusunda acayip bir iradesi var.
İnanılmaz bir gücün var ve sevgin de var.
Yani ben bunu asla yapabileceğimi düşünmüyorum ya. Adam çok düzenli besleniyor. Asla böyle dışarıdan bir şey alıp yediğini ben görmedim. Her şeyi kendisi yapar. Ununa kadar ya. Bir insan ununu bile kendi yapar mı? Adam yapıyor.
Susam onu. <laughs>
Evet, ben dayanamıyorum ya. Ben biraz oburum.
Bir de fit shake yaptım. Videonun sonunda o fit shake'in içeriğinden de bahsedeceğim, bir göstereceğim. Hani kilo alamayanlar veya gün içinde kahvaltı etmek istemeyenler veya protein oranı yüksek böyle serinletici bir şey içmek isteyenler, böyle doyurucu, besleyici bu fit shake'i yapabilir.
Evet, tüketebilir.
Şimdi salona geldik. Şimdi Baki benim kolumu ölçecek. Bir de antrenmandan sonra ölçeceğiz. Ne kadar fark ettiğini siz görün.
Tamam.
Şu an tam otuz dört. Antrenmandan sonra bakalım kaç olacak.
Ben otuz beş buçuk otuz altı veriyorum.
Bakalım. Şimdi ısındık ve ilk hareketimiz push down, cable push down ve şu aletle bununla başlayacağız.
Öyle gösterme.
<laughs>
Adam dövecek gibi, yanlış anlaşılmasın.
Evet. Bu ısınma seti. Bakın formun kusursuzluğunu görüyorsunuz.
Benim oraya hiç çıkmıyor. Vallahi ne kadar denesem elim çıkmıyor.
Devamlılık abi. Bir de tekniğe bak mesela. Dirseği hiç hareket etmiyor. Birazdan bakarız. İstersen bir bakalım abi. Belki teknikte bir sıkıntı vardır. Dirsekleri biraz daha birleştir buraya. Şuraya. Çok ayrı duruyor çünkü gövdenden. Şöyle. Kolları aşağı itişte daha böyle efektif.
Zaman. Formun oturması zaman alır. Bir anda olmaz.
Bakın anatomi dersi veriyorum. Triceps'in uzun kafası, long head. Bu da short head. <laughs> Buradaki de medium. Oho. Oo. Hocam camış gibisiniz maşallah. Şimdi ikinci harekete geçiyoruz. Single arm triceps. Oğlum böyle yapamıyorum ki. Ne? Bence o. Çünkü onda bilek daha iyi ya. Single arm triceps push down. Bu daha çok long head'e, yani triceps'in şu arkadaki, hatta şuradan göstereyim. Bu kısmına vuruyor. Hadi başlayalım. Adam makine.
Üçüncü harekete geçtik. Bu hareket Cable Rope Pushdown. Teknik bu. Şimdiki triceps'in son hareketi süper set yapacağız. Biceps'e birleştireceğiz bu hareketi. Ve şöyle cable e, triceps skull crusher, cable skull crusher gibi bir şey olacak bu. Ardına hemen bench'te ters dönüp yatıp biceps'e döneceğiz. Geçiş yapacağız. Haydi. Hareket bu. Biraz daha geniş tutabilirsin kanka. Evet. Hemen dön. İyi mi?
Oh. Güzel. Adamın kolu evrim geçirdi ya. Nasıl bir bisepsin var Ömer?
Kıymetli dostlarım, kıymetli kardeşlerim. Söz verdiğimiz gibi biceps'i en az iki santim büyüteceğiz. Vallahi. <laughs> Bu göbek ne göbeği? Karışık tost ve karışık sandviç göbeği. <laughs> Kola bak. Şimdi biceps'e geçmiş olduk süper setle birlikte. İlk hareketimiz Scott Curl. Hemen başlıyoruz.
Sabırsızlanıyorum. Aslan aslan.
Of of, yumurtayı koymuş oraya gelmiş.
Hadi.
İşte bu.
Şimdi biceps'in ikinci hareketi. Hammer curl. Hadi geçelim.
İbneye bak ya, yönlendiriyor ama Ömer öyle yap.
<laughs>
Oğlum kolların evrim geçirdi ha. Bir çift at bakayım. Güzel bir müzik altı yapar Ömer buna. Uf.
Şimdi biceps'in de son hareketine geldik. Drop set yapacağız. üç dumbbell aldık. üç ağırlık. Şöyle. Kaldırabildiğimiz en yüksek kilodan e, az set yüksek tekrara çıkacağız. Yani tükenişe gideceğiz.
Aynen. Aynen.
Sonra ölçüm yapıp bileğe geçeceğiz.
Evet.
Hadi başlayalım. Haydi. Evet. Seri. Evet. Git tükenişe. Yor onu, yor onu.
Haydi ana.
Stabilizör olmasa ne halt yiyeceğiz ya? Kollarım titriyor, çekemeyeceğiz yoksa.
Bu antrenmanı bitti. Drop set'e girdik. Yorgunluğumuzu anlayabiliyorsunuzdur. Göster bakalım. Bir de ben göstereyim. otuz dört santim çıkmıştı. Şimdi ölçüyoruz. Bekleyin. Üf. Şuraya bak. <laughs> Maşallah. Şimdi otuz dört çıkmıştı. Bakalım şimdi kaç çıkacak. Pump'a inanıyoruz. Bu antrenmanın pump'ına inanıyoruz. Üf.
Tam bir
Gel bir. Tam otuz altı. otuz altı mı? otuz beş buçuk mu?
otuz beş buçuk.
otuz beş buçuk.
otuz beş buçuk. Bir buçuk santim.
Bir buçuk santim arttırdık. Deneyin. Mutlaka bu antrenmanı deneyin. Birazdan bilek egzersizlerine de geçeceğiz. Bileği de gösterdiğimiz gibi yapmaya çalışın ve bileğiniz çok fazla büyüyecek. Böyle. Hadi geçelim.
Alamazsın ki zaten.
Ağırlık artıralım mı?
Ağırlık arttırmaya gerek yok.
Hadi kanka sen de bir elini yüzünü yıka rahatla ha.
Ya bir elin ayağını indir be. Bir elin ayağını indir be. Bizi bitirdin be. Bizi bitirdin be.
Şimdi Fit Shake'im bu. Bunda ne var? Ben bunu sayfada paylaşıyorum. Instagram sayfasında. üç tane yumurta var. iki tane hurma var. beş altı tane ceviz var. Tahin var. O da iki, iki, <laughs> iki üç çorba kaşığı.
Malzeme çokluğundan hatırlamıyorum.
Ama çok besleyici gerçekten. Hem bak gluten yok, laktoz yok, süt yok yani.
Teşekkür ederim kardeşim.
Süt koymuyorum, su koyuyorum ama siz süt koyabilirsiniz. Damak zevkinize bağlı. Hindistan cevizi tozu var. Hindistan cevizi yağı koyuyorum da unuttum bugün. Kakao var. Başka bir şey yok herhalde. Bu kadar. Zaten bu kadar bir kahvaltı için veya spor sonrası öğün için yeter. Çünkü hem glikojen depolarını doldurmak için çok önemli bir karışım bu. Hem de mesela kahvaltı istemiyorsunuz. Bir şey yemek istemiyorsunuz daha doğrusu. Bunu içeceksiniz veya kaşıklayacaksınız. Şimdi biz Abdül'le bunu kaşıklayacağız.
Evet. İlk defa tadına bakıyorum. Ve bu tarz yiyecekleri asla yiyemem. Mama gibi olduğu için midem bulanır. Güzel ama. Yoğun böyle tatlı bir hurma ve ceviz tadı alıyorum. Çok lezzetli.
Hani pasta kreması <laughs> olarak bile kullanabilirsiniz. Fit pasta yaptığınızda mesela.
Kesinlikle.
Dostlarım, bugünkü videomuz burada bitti. Eğer bizi beğendiyseniz beğenmeyi, şuradan da olabilir, abone olmayı ve bizi paylaşmayı unutmayın.
Takipte kalın.
Sizleri çok seviyoruz. Fitleştir.
Tir. Görüşmek üzere.
Bay bay.